Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Project Zomboid'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, bir yemek yapmıştık ve o yemeğin pişmesini bekliyorduk. Aynı zamanda geçen bölümde bol bol kalas toplamıştık abi. Şurada görebilirsiniz, bir yığın kalasımız var. Bu kalasta kendimize yeni bir alan oluşturup ve o alana da yağmur toplayıcı fıçıları yerleştireceğiz abi. Ee, ki şöyle görebileceğiniz üzere yağmur toplayıcı fıçı e, en kötüsü dört marangozluk ve e, dört tane de çöp, çöp poşeti istiyor. E, bu yemeğimiz pişerken biz de etrafta çöp poşetleri var mı ona bakalım abi. Çöp poşeti koymuş muyuz? Ivır zıvırların arasında bir şeyler var mı ona bakalım. Hatta çöp poşetlerini şöyle bir toplayalım abi. Bakalım ne kadar çöp poşetimiz var. E, ne kadar toplayabilmişiz. E, umduğumuz kadar var mı yok mu? Ki muhtemelen bu çöp poşeti konusunda sıkıntı yaşayacağız gibi abi. Çürümüş lahana. Oo. Acaba çürümüş lahanayı falan pişirdiğimiz zaman bir şeyler elde edilebiliyor mu bilmiyorum. Merhaba canım. Çöp poşeti var mı burada? Mm-mm. Çöp poşeti. Bir iki çöp poşetimiz daha olsa sanırım iş yapabilecek vaziyete geliriz abi. E, o halde dışarı çıkıp çöp poşeti de toplayacağız. Nasıl olsa kalaslarımız falan hazır artık. E, hatta çöp poşetlerini şuradaki boş rafa yerleştiriyorum ki e, rahatlıkla oradan e, alabilelim abi. Rahatlıkla oradan alabilelim. Merhaba canım, yemeğimiz pişti mi? Az kalmış abi yemeğimizin pişmesine. E, dört beş tane yağmur toplayıcı fıçı yapsak bizim için çok iyi olur aslında. Hem e, su depolama açısından gideriz abi. E, kendimize hop kapat babacım. Gel bunun yarısını ye. Bence bir bölü ikisi bile bizi ziyadesiyle doyurmaya yetecektir abi. Bunun yarısını ye kardeşim. Yarısı yine burada dursun. Oo süper süper. Süper abi. Yanma manma yok hocam. Yanma manma yok. Kapattık. Kapattık abi. Bu burada böyle dursun. Suyumu içeyim. Etraftaki evlerden çöp poşeti toplamaya gidelim. Ee, dört beş tane yağmur toplayıcı fıçı, işte onların yanına böyle e, su toplayabileceğimiz kaseler, kaplar falan. Ya artık komple suya oynayacağım abi açıkçası. Oğlum burada mermi varmış ve ben mermiyi almamışım. Belki de lootlar yenilenmiştir. Ne dersiniz abi? Belki de lootlar yenilenmiştir. Bilemiyorum şu an. Aynen. Çarşafı falan almışımdır ben ya. Kirli sargı, banyo havlusu, çarşaf, çamaşır suyu. Ee, ya lootlar yenilendi. Aha bak, boş bardak. Lootlar tahminimden hızlı yenilenmiş ya.
Bu arada sıkkınlık ve mutsuzluk veriyor. Bunlar e, muhtemelen taze değiller artık, ondan dolayı. Taze mayonez. Abi mayonezin son kullanma tarihi bayağı vardır ya. Mayonezi alacağım o yüzden. Ee, şimdilik bu evi terk edebiliriz abi. Bu evden alabileceğimiz daha fazla bir şey yok. Ya lootlar yenilendi ya da ben buraları nasıl olsa bana yakın diye çok üstün körü yağmaladım. Hiçbir fikrim yok yani. Çöpte çorap var, ampul var, kirli sargı var. Ee, zamanlayıcı, çorap, lollipop, kulaklık. Abi kahveyi falan niye atmışım ki ben? Bak kahve yorgunluk alıyormuş. Bardağa kahve, şeker ilave edip kahve falan yapabilirim abi. Karabiber. Çöpe attık deyip geçmeyeceksin abi. Çöpe attık deyip geçmeyeceksin. Ee, tatlandırma maksadıyla atacağız biz bunu. Hardal. Al baba. Çöpün içinde lollipop ne arıyor oğlum? Hayatta lollipopu falan almam da. Hardal mardal alınabilir abi. Boş defter. Ee, burada var mı bir şeyler? Etek falan var abi. Göz makyajı seti. Almayalım. Pişmemiş hamburger köftesi. Taze ananas, taze domates, taze... Sen ciddisin. E ben bunları alıp eve götüreyim abi o zaman. Ben bir bunları eve bırakayım, ondan sonra şey yapalım. Fıstık ezmesi, e, havuç tohumu, tohumlar da eve götürülür. E, kırmızı şarap, kızartma tavan falan var zaten yeterince. Plastik torba. E, plastik torba geçmiyor abi. Bana çöp poşeti lazım ha. Çöp poşeti. on numara abi. Diğer yer. Şuralarda da var yerler. Oğlum buralara neler olmuş böyle lan? Kesinlikle lootlar yenilenmiş abi. Kesinlikle lootlar yenilenmiş. Böyle lootladıktan on beş gün sonra mı yenileniyor yoksa e, komple mi lootlar yenileniyor? Hiçbir fikrim yok bu arada ya. Hani onu söyleyeyim de. Ya loot, lootladığımız yer on beş gün sonra mı yenileniyor yoksa fıstık ezmesinin yeri orada değildi, pardon. Pardon, pardon, pardon. Fıstık ezmesi. Fıstık ezmesinin yeri şuraydı abi. Şu pişmemiş hamburgeri falan derin dondurucuya zımbalayayım. O bir donsun abi orada. Geri kalanları buraya atılabilir. Kahve. Aa, kahvem varmış zaten. Karabiber, kırmızı şarap, hardal, ee, ananas, brokoli, domates, kabak, marul, marul, kek, maydanoz, patlıcan.
Ee, gazozları al baba. Gazozları al. Marul, mayonez, patlıcan, peynir, e, işlenmiş taze peynir. Mermi falan aldık ya. Oğlum baya baya yemeğim var benim ya. Yalnız ben bunların bozulup bozulmayışını takip edemeyeceğim abi. Bak bu ne misal? Taze romale bilmem ne sosu. Taze patlıcan, mayonez. Eksi verenler şey böyle bozulmuştur da. Sirke. Kırmızı şarap, karabiber falan filan. Ee, portakallı gazozların yanına normal gazozlar atılabilir bence. Kaldırır mı? Lütfen kaldırsın. Hadi son bir tane daha arıza çıkmasın. Güzel. Hmm, boş bardak. Boş bardağa su koyup şey yapacağız. Ya bir tane şu bardağa su dolduralım abi. O ocağın içerisinde dursun. Buna kahve falan yapmayı öğreneceğim çünkü. Nerede abi, gel. Havuç tohumu gel. Ee, mermiler var mı burada? Var abi. Çakmak var mı burada? Çakmakla sigara başka yerde muhtemelen. Şuraya çöp poşetini koyalım. Bu arada iki yer gezip gezip gelmeyeceğim yani. Normalde bayağı gezinmeyi planlıyorum da. Abi çakmak koysana şuraya. Muhtemelen e, bizim çakmaklar şurada. Burada çöp poşeti var mı abi? Çivi kutusu, çakmak. Karışık baba, karışık karışık. Bizim ev karışık yani, tam tam manasıyla düzenli değil. Tam manasıyla düzenli değil abi. Son bir çöp poşetine ihtiyacım var ya. Bir tane daha çöp poşeti, çöp poşeti bulalım. Salacağım. Şuralara gideyim bir tekrardan gezineyim. Bir tane daha çöp poşeti bulayım. Yani üç tane şey yapabileyim. Ee, yağmur toplayıcı fıçı. Bu kadar kasmayacağım abi. Hardal. Sos açısından da şeyim ya. İyiyim. Tuvalet kağıdı. Ulan var ya, aslında normalde benim herhalde en çok depolayacağım şey tuvalet kağıdı olur. Yani tuvaleti sık kullanan bir vatandaş olarak sanırsam tuvalet kağıdının e, fazla fazla bulunmasını isterim abi yanımda. Buralarda zombi mi var ya? Gel bakalım. Gel baba. Artık yere düşsen diyorum. Güzel. Buralarda zombi görmeye alışkın değilim. Şaşırdım doğrusu. Merhaba birader.
Burada niye zombiler var abi? Benim bunları kesmiş olmam lazım. Tabanca. Bazı zombilerin üzerinden çok kıymetli itemler çıkabiliyor ya gerçekten. Tabanca ne abi? Hocam. Varsa bir yudum su içeyim. Abi çöp poşeti nerede olur? Çöpün içinde olur ha. on numara baba, boş şişe. Ee, buna da su doldururuz hocam. Buna da su doldururuz. Hatta şuradan su dolduralım. Yanımızda bulunsun abi. Ben nedense bu oyunu oynadığımda sürekli su içme isteği duyuyorum ya. Ee, tamam ya, bir çöp poşeti daha buldum. Salıyorum abi. Eve gidip mekanı ayarlayacağım. Eve gidip mekanı ayarlayacağım. Base'imi yapacağım. Base'imi yaptıktan sonra da e, marangozluk yeteneğim dört olunca, tabii dört olunca bir de e, şey vermem gerekiyor mu bilmiyorum. Beceri puanı vermem gerekiyor mu bilmiyorum. Umarım otomatik gelişiyordur. Eğer e, beceri puanı vermem gerekiyorsa şayet benim baya baya oturup bir zombi öldürmeye kendimi kasmam gerekecek. E, şimdi üstümüzü başımızı bir boşaltalım baba. Şuradaki zombileri falan bir kenara köşeye taşıyalım. Ki bize hastalık falan getirmesinler. Koy buraya çöp poşetini. Badanca var mı burada? Ee, yoksa da ilk olsun. Olsun abi badanca. Hardal. Başka bir şey var mı üstümde? Boş konserveler var. Onları atacağım. <clears throat> Dolaba hardalı koy abi. Eyvallah. Boş konserve. Tamam. Şimdi hocam. Şimdi. Zombileri omuzlayacağız bir bir. Yani şu alanın çevresinde durmasınlar abi. Cesedi taşı. Ee, atar mısın canım cesedi şöyle? Cesedi cesedin içine atmaya çalıştığından dolayı öyle oldu. Gel. Şu hanımefendinin cesedini al. At abi şuraya. <clears throat> Şu arkadaşın cesedi al. Etrafı temizlemiş olduk bir nevi ya. At abi. Şimdi çekiç al. Oyunda keşke yıkanma diye bir şey olsa ya. Tamam. Çekici aldık. Şimdi üzerimize kalasları alıp e, işe girişeceğiz. Ama kalasları alıp işe girişmeden önce misal şu bahçe küreğini bir e, arkadaki çantaya koyalım abi. Konserve açacağını arkadaki çantaya koyalım. İlk yardım çantasını çantaya koyalım. E, ki üzerimizde yer açılsın. Çünkü üzerimizde fazla fazla malzeme taşıyacağız abi. E, testereyi koyalım.
Diğer çekici koyalım. Sadece bize çivi lazım olacak abi. Bluz. Bluzu giyelim ya. Bluzu giyelim. Herhalde o kadar sıcak değildir artık. Sıcaklığı falan göremiyorum ki. Neyse, eleman bluzu giyince bizim burada sıcak ya. Ben şimdi terledim abi. Ben şimdi terledim. At baba bluzu. Tamam. <clears throat> Üzerimizde bayağı yer açıldı şimdi. Bir e, beş tane kalas alacağım. Yeter abi. Yani çarı da böyle haşat edecek derecede zorlamayalım. Hocam öncelikle zemin. Öncelikle zemin abi. Ahşap zemin. Yerleştir şuraya. Yerleştir abi şöyle. üç birimlik yapacağım ya. üç birimlik yapacağım ya da iki birimlik mi yapsam? Yani şuradan girdik diyelim. Şöyle bak abi, iki birim dar his-, hissettirmez mi? Dar hissettirir. Ama yapacak bir şey yok abi. iki birim daha iyi. Üçüncü birime girişmeyeceğim açıkçası. yirmi üç nokta, e, iki yüz yetmiş sekiz nokta yetmiş beşti. Bitti. Kaç oldu abi? iki yüz seksen dört nokta otuz sekiz. Güzel. Ya da üç birim yapayım, vazgeçtim. Çünkü fazlasıyla kalas kestim abi. Fazlasıyla kalasım var. Fazla malzemem var. Yolla abi. yedi tane alacağım bu sefer üstüme. Tamam. yediden sonra bel sakatlanmasına gidebilir. Ondan çekiniyorum. Ki şu an bile bak hareket etme hızı ciddi oranda azalmış diyor. Bel sakatlanma tehlikemiz de var abi. Yerleştir baba. Üçer birimden yapalım ya. Bildiğin geniş arazi gibi yapacağım ama. Olsun. Şuraya bir tane büyük, e, duvar atılır. Buraya atılır. E, pıt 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 pıt. Etrafını şey yaparız abi, kaplarız. Hatta biz buraya geçişi içeriden yapalım abi. Balyozla şuradaki, e, duvarı kırarız. Buraya geçişi içeriden yaparız. Dışarısı tamamen kapalı olur. Dışarıya kapalı olursa bizim açımızdan daha iyi olur diye düşünüyorum. Anında şuradan giriş yaparız abi ya da buradan. Tam şu ortadaki yeri kırarız. Ee, oradan giriş yapılabilir. Al baba bu beş tanesini. Hızlıca. Ee, şunları da çakalım, sonra bir yemek yemeye gidelim abi bir dal. Bir dal yemek yemeye gidelim. Hocam ahşap zemin. üç yüz yetmiş üç. Bunu yedi yüz elliye taşıyabileceğiz mi biz ya? Nasıl taşıyacağız abi yedi yüz elliye? Benim buraya bildiğin rezidans mezidans dikmem lazım ki bu eleman beş yüz elliye taşısın abi yeteneği. Neyse bakacağız artık ya.
Tamam abi, bir gidelim yemek yiyelim. Ondan sonra hallederiz her şeyi. Bir gidelim yemek yiyelim abi. Çünkü e, ocakta benim yemeğim vardı diye hatırlıyorum. Ye baba hepsini. Patatesli e, et abi. Patatesli et. Patatesin yanına et gider ya. Patatesin yanına et gider abi. Nereden baksan hani patate, e, et yemeğinin yanında patatesi yadırgamazsın bence. Yani en azından ben yadırgamıyorum. Belki de benim damak tadım çok farklıdır, bilemiyorum. Aa, çivim mivim var, gayet güzel. Kalas ver baba bana. Bir yedi tane falan kalas alacağım. Etrafını örmeye başlayacağım çünkü. Daha on beş tane kalas da şeyin içinde var. on beş mi on iki tane mi ne? Ee, ya kalas açısından bolum yani. Kalas açısından iyiyim de. Benim dediğim gibi tedirgin olduğum şeyler daha farklı. Hocam şimdi e, ahşap duvar yapıyorsun abi bana. Ahşap duvar çerçevesi. Duvar veya pencereler için bir temel. Kütükten duvar. Almayayım abi, sur mu yapacağız ya? Ahşap zemin, ahşap kasa, e, çit, sokak lambası. Değiştirmişler mi bunu? Ahşap duvar için çerçeve. Sonra abi ahşap duvar çerçevesini yaptıktan sonra ne yapacağım ben peki buraya? Ahşap kapı, kapı çerçevesi, e, merdiven, ahşap zemin, ahşap kasa, bar, mobilya, küçük kitaplık, ahşap tabela, ahşap kazık, ahşap çit, sokak lambası. Oğlum duvar veya pencereler için bir temel diyor bu. Abi bu temel korumuyor ki. Şu, şu yaptığımdan niye yapamıyorum ben? Basit ahşap bir sütun. Duvar veya pencereler için bir temel. Allah Allah. Şu an kafam karışık hocam. Şu an kafam karışık. Şu an kafam karışık ve ne yapacağımı bilemez bir haldeyim. E abi, e, artık eskisi gibi duvar atamıyor muyum? Duvar çerçevesi. Ulan duvar çerçevesinden nasıl duvara geçeceğiz biz?
Etrafına geçip şey mi yapacağım lan? Allah Allah. Ha tamam tamam, anladım anladım. Üzerine gidip yapacağız artık. Sütunla tamamladıktan sonra. Evet, artık o seçenek çıkmıyor çünkü e, elimde yeterince kalas kalmadı. Anladım abi. Diğerlerinin, e, diğerlerini yapabilmem için de marangozluk seviyemin artması gerekiyor. dört yüz on mu? Öldük galiba ya. Ben böyle iki yer daha yaparım, iki bina daha yaparım. Buna hiçbir şey fark etmez abi. Vız tırıs der geçer. Tamam yeter sekiz tane. Ne yaptın hocam? Bakalım ikide falan nasıl gözüküyor? Üf, üçte hele. üçte bildiğin duvar abi. üçte bildiğin duvar. Da biz daha üçü yapamıyoruz. Biz daha ikiyi bile yapamıyoruz. ikiyi yapabilmemiz için bile e, daha fazla marangozluk yeteneği gerekiyor abi. ikiyi yapmak bile daha fazla marangozluk yeteneği. Vay anasını be. Hocam yap şuraya duvar çerçevesini. Oğlum buraya sütun var diye olmuyor mu lan? Kapı mı gelecek oraya o zaman? Buraya mı yapacağız kapıyı? Allah Allah. Ben burayı giriş yapamam abi. Ne yapayım? Ahşap çit dikebiliyor mu buraya? Dikemiyorum. E ne yapacağız abi biz bu sütunu? Vura vura kıracağım mı? Neyse şuraya ben bir duvar çerçevesi yerleştireyim de. En son orası kalsın da ora hallolur abi. En son e, ora kalsın yani yeter ki. E bak buraya sütun gerekiyor misal. Oraya gerekmiyor muymuş hocam? Oraya gerekmiyor muymuş abi? İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. İnşaatı ayrı çile, şeyi ayrı çile. Dur baba, balyozu alıp geliyorum. Balyozu alıp geliyorum o zaman. Ver abi balyozu. Uf, altı ağırlık lan balyozda. Ayı gibi bir şey abi. İki elle kullan. Merhaba hocam. Merhaba. Ee, önce bir şurayı kıralım. Bence orası çoktan kırıldıydı. Boşa mı vurdum ben o kadar peki? Abi şunu yok eder misin? Sütunu. <sighs> Tamam sal abi. Sal abi. Ciğer kalmadı lan adamda. Vallahi ciğer kalmadı adamda hocam. Şunu bir e, ikinci envantere yollayalım. İkincil donanım olarak kuşan diyelim. Çekici birincil donanım olarak kuşanalım. E, bu adamın oturup biraz soluklanması lazım abi. Uyuyabilebilirmiş ama ben biraz oturup soluklandıracağım.
Zamanı hızlandırınca bakar mısın hocam? Neler neler oldu ya. Abi çikolataları yesene bir. Çikolata ye abi birkaç parça. Fıstık ezmesi falan ye. Biraz, biraz hazır gıdayla beslenelim ya. Sürekli yemek yapmakla uğraşamam abi. Çok güzel suyumuzu da içtik. <clears throat> Ver baba kalasları. Şimdi usta. Buraya mı sütun gerekiyor? Aynen öyle, bak buraya sütun gerekiyormuş. Peki duvar çerçevesi. Buraya gerekmiyor muymuş ya? Hayret bir şey abi. Nereye gerekip nereye gerekmediğini de bilemiyorsun ya. Harbiden hayret bir şey ya. sekiz tane mi? Oo, biz daha yine ağaç keseceğiz galiba abi. Galiba yine bize ağaç yolları gözüktü. Buralar kapalı değil mi? İyi iyi. İyi abi. Duvar çerçevelerini şöyle tamamlayalım. Çerçeveler tamamlanır mı? altı ta- tamamlanır abi. Çerçeveler tam tamamlanır. Ondan sonra bunları e, her birine ikiden e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. E, on dört tane kalas getirmem gerekir. E, on dört kalas içinde on dört kalas içinde abi altı, altı, on iki, üç ağaç kesmem gerekiyor abi. Yani iki buçuktan üç gibi bir şey böyle. üç tane ağaç keseceğiz. Ama sonra içerisi tamam. Marangozluk, cırt, aşçılık. Abi galiba marangozluğa seviye vermem gerekiyor benim ya. O yüzden marangozluğa bekleyeceğim yani. Puanı biriktirip marangozluğa bekleyeceğim de. Oğlum. Ya resmen evi genişlettik. Evi iki x yaptık anasını satayım. Hala bizim marangozlukta oynama yok. Kardeş daha ne yapalım? Rezidans mı dikelim? Gökdelen mi dikelim? Daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım abi? Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Bay bay.